Yakışıklı Çobancı 2000 serisine hoş geldiniz. Evet, size sadece macera değil, ineklerin serüvenini de anlatacağım. Ben, yani Yusuf Özen, bu belgesel üzerinde çok okumuş bir insanım. Evet, şimdi belgeselimize geçebiliriz. Öncelikle bulunduğum alanda iki tane kara mı kara iki inek vardır. İşte size onları gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi ineklerimiz iki olmak üzere iki ayrı kafadan oluşmaktadır. Ve her birinde dört ayak olmak üzere de toplam ikisinin 8 ayağı vardır. Bunu asla unutmuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi inekler ürkek hayvanlardır. Lan pancar yeme! Pancarı yeme! Pancarı yeme! Pancarı yeme! Pancarı yeme! Pancarı yeme! Evet, gördüğünüz gibi pancarı Lan ağzındakini bırak! Evet, gördüğünüz gibi. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi pancarları yedirtmemek görevim. İşte böyle. Biz inek hakkındaki bilgilerime devam ediyorum. Evet, iki ineğin iki kuyruğu vardır toplam. Birisinde bir kuyruk, diğerinde bir kuyruk vardır. İnekler kesinlikle ot yerler. İnekler ne içer sorusuna süt diyen arkadaşlarımızın bir psikolojik destek almasını önemli rica ediyorum. Çünkü inekler süt içmezler. İnekler süt yaparlar. Bunu herkesin bilmesi gerek. Sütle inek arasındaki kavram içmek ya da içmemek değildir. Sağmak ya da sağmamaktır. Anladığınız üzere bir daha size böyle zeka soruları sorarlarsa inek ne içer dediğinizde su diyebilirsiniz. Başka bir şey de olur. Ama vodka vişne çok bulmazlar. Vodka vişneyi içecek nasıl desem kapasiteleri yoktur. Hemen kafayı bulurlar. Anladınız mı? Vodka vişne vermek ineklere sakıncalıdır diye düşünüyorum. Bu benim kararım. Bilim adamları yakında bunu ispatlar. Evet, şu an ineklerimizi çekmeye devam ediyoruz. İneklerimize doğru kamerayı yöneltirken ineklerimizin birini görüyoruz. İkincisi nerede diyoruz? Alttaki ayaklardan ikincisinin arkada olduğunu fark ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi bu ineklerin kafaları var. Kafalarında göz var. Gözlerinde de göz bebeği var sanırsam. İnekle olan bu serüvenimiz hakkında çok çalıştım ben bu belgeseli yapmaya ve reytinglerin kıracağını düşünüyorum. Gülmelerin olacağını düşünüyorum. İnekleri daha yakından çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Ve şu an ineklerle bir poz veriyorum. Gördüğünüz gibi arkada inekler var. Benim de bu sopam. O zaman kaydı durdurabiliriz. Evet. Son kez bakıyoruz ineklerimize ve belgeselimizi The End.